Bizim gelin bir de pasaklı. Gezmekten ev işi yapmıyor. Çamaşırı aklına gelirse yıkar. Kocasına kirli çamaşırları... ...yıkanmış diye giydiriyor. Ay benim bu yar oğlarda... ...ağzını açıkla bir kelime söylese ne Bugünküler daha felaket kokuyor, ne aldı? Paça! Paça mı? Kusacağım! Allah! Trafik polisi! Ayaktakiler çökün! Tamam, kalkın. Tehlike geçti. Çökün! Kandırdım, kalkın! <laughs> altılı Ganyan'ı buldum! Yemin et! Bak! Abi iyisin! Yüz bin lira okur bu altılı! Okumaz çünkü yatırmadım! Yatırmadın mı? Yoo! Ne yaptın be Niyazi abi be? Olur mu be? Yüz bin lira bu be! Kendimi kontrol ettim. Hı? Tutturabiliyor muyum diye. Yarın yarışlara gideceğim. <laughs> Severler, üç yaşlı İngilizlere ayrılan günün iki bin metrelik ve bu önemli koşusu biraz sonra başlayacak. Start verildi ve yarış başladı! Recep, Seren ve üç numarada Gâhubigâh hemen öne geçti. Sayın yarıseverler, ben hemen sizden hatları tanıdım. Bir numarada Recep, iki numarada Seren... ...Üç numarada Gâhubigâh, dört numarada Demirkır... ...Beş numarada Tüfen, altıda Noyan... ...Yedi de Bi Kerkul ve sekizde Nurtanem şekilde yarışıyorlar. Sayın yarıseverler, şu anda Recep ve Seren... İki boy önde gidiyorlar. Diğer atlar toptal ve bunları takip ediyor. Evet, bu atların hepsinin orijini çok çok iyi. Ve bunlardan dedesi 1944 yılında gazi koşusunu kazanmıştır. Birbirinden kıymetli bu atların katıldığı yarış şu anda Recep'in ve Seren'in beraberliğiyle devam ediyor. Recep ve Seren şu anda at başı gidiyorlar. Arkalarından hemen Yahu Bigah ve Demir kır, atak yaptı. Hemen arkasından da Tüten'i görüyor. Tüten'in sağrısında Noyan ve Noyan'ın sağrısında da bir kâbun şeklinde yarışıyorlar. Recep hala önde. Seren onu bir boy geriden takip ediyor ama yahu bir atakları acaba Recep'i yakalamaya yetecek mi? Arkalardan Demir kırma atağını görüyorum. Evet potaya yaklaşırken üç at beraber gidiyor. Demir Kır, Recep, Seren acaba hangisi? Demir Kır atak yaptı potaya yaklaşıyor ve potayı Demir Kır geçti. Hey! <laughs> <laughs> Biletin yansı nerede be? biraz evvel yedi. Bir parmak at da çıksın. Yedim mi? Burası uğursuz geldi. Gel oraya gidelim. Kaybettik, bilet alıp geleyim! Niye yırtıyorsun? Yine kaybettik, bilet alayım! Ayrıl da gel Ayşe. Hadi yavrum Ayşe. Ayrıl da gel yavrum. Ali, Ayrıl da Ali. gel. Ali. Ne olan karıyı boşayıp bu Ayşe'yi mi alır? Konuşma konuşma be. Ay bir de gel yavrum. Hadi be. Hadi be. Hadi gel yavrum. Yavrum hadi. Hadi gel. gene <laughs> kaybettik. Biz buraya uhuyla mı yapıştık? Bütün para gitti. Biz de gidelim. <laughs> Hadi Ayşe. Hadi Ayşe, hadi kızım ayrıl gel, ayrıl gel Ayşe, hadi kızım, hadi Ayşe! Kim bu Ayşe? Ne Ayşe'si be? <laughs> ayrıl da gel oh, dediğin Ayşe! Bu Allah cezanı versin emi! Bir de evli ha! Kazını ayrıp sen mi alacaksın ha, oh. versin. Kim evli be? Kim olacak? Allah'ın cezası Ayşe diye sayıkladığın karı. Ayrıl da gel dediğin karı. Ha, o Ayşe mi? Ya o kadın değil. Beygir. Ayol sen beni deli mi etmek istiyorsun herif? Vallahi at Ayşe o. Dün yarışlara gittim. Ayşe diye bir at koşuyordu. Herkes öyle bağırıyordu. Ayrıl gel, ayrıl gel. Allah senin cezanı versin emi. Ayranı yok içmeye, tahtaravanla gider yarışa. Hı, seni! Utanmıyorsun değil mi? Çocuklarının nafakasını at yarışlarında yemeğe? Vallahi parayla... Sus. Sus! Bayılacağım! Sus Allah'ım bayılacağım! Daha ne olsun? Bir kumarın eksikti! Defol! Karıcığım ay. bak! Bırak! Bırak! Karıcığım bak! Senin karına da Ayşen'e de! Yanılıyorsun! Hayır yanılmıyorum! Ay bayılacağım! Ay, ay vallahi bayılıyorum! Hadi git! Konuşma! Git gözüm görmesin! Defol! Defol git! Git! Defol! Tövbe estağfurullah! Hani bu son? çocuğumun hastane parasıydı o. Altı aydır biriktirdiğimiz paraydı o. Ne oluyor Halil ya? Ne olacak, ocağımızı söndürdü. Geber inşallah. At yarışlarında sürü. Ağlama bacım nasıl ağlamam? Evladımızın hastane parasını yemiş. Altı aydan beri yemeden, içmeden biriktirdiğimiz parayı. Çocuk için para lazım biliyor musun Niyazi? En azından 500 bin lira. Karı kendini aldatıyor. Biriktirerek toplanır sanıyor. On yıl yemesek, içmesek gene de toplayamayız bu kadar parayı. On yıl. Ya piyangodan çıkacak, ya totodan, ya da yarışlardan. Tek umut bunlar. Yoksa oynar mıyım? İşimiz şans oyunlarına kalmış. <laughs> ne diyorsun be Halil? Bizim şansımız olsa anamız kız doğururdu. <laughs> Hem de şöyle etli butlu, güzel bir sarışın. Sen de çok çirkin bir karı olurdu. Evde kalırdın lan! Burayı <laughs> <laughs> buldun mu Niyazi abi? Bakıyoruz, Gülizar 5 numara. Tamam. Ee. Selma 6 numara. O da tamam. Buldun mu? Buldum. Buldun ha? E, bir yüz bin verin. Bir sürpriz var. Gözün aydın. Havadan yüz bin lira. Oynamadım ki. Anlamadım. Oynamadım ki. Yani oynadım da yatırmadım. Kaç paralık oynamıştın? 50 liralık. Yani 50 liralık altılıyı yatırmadın mı? Yatırmadım. Niye? 50 lira be. Bu bir şey mi? Geçen haftaki altılıyı da buldum. Hem de gene 50 lirayla. Ama onu da yatırmadım. Kaç para verdi biliyor musun? Tabi dört milyon. Peki dövünmedin mi? Kafanı taşlara vurmadın mı? Yo niye vurayım? Nasıl olsa gene bulurum. <laughs> Hemşerim bugün ne aldın? <laughs> Kemik. Kemik yiyor bizim ihtiyar. Dört nala gidiyor martılar. Hani nerede tutturanlar? Beşte kalıp fıttıranlar. Sürprizle aklını kaçıranlar. Bu ne be? Bey... ...Martılar üzerine istemiştiniz ya! Martılar ha? Sen hiç hayatında dört nala giden martı gördün mü? Haklısın! Dört nal olur mu hiç? <laughs> Kuş bu! Bir dakika düzelteyim. İki nal gidiyor martılar! Tutturamadın! Evet, tutturamadım. Ben tutturdum! Altılıyı mı tutturdun? Altılı'yı tutturdun mu? Tutturdu. Kaç liralık oynadın? Elli. Hem de elli lirayla. Yoksa atları rüyanda mı görüyorsun be? En az altı bin okur. Köşeyi döndün Niyazi, hadi! Niye? Niye mi? En az altı bin alacaksın. Almayacağım, çünkü yatırmadım. Yatırmadın mı? Yatırmadım. Aa! yatırmadım. Aa! Aa! Vay salak vay! Şş, kaçı oynuyoruz kaçı? Altıyı oynayalım. Ha, Ah be Niyazi be kardeşim, ah be kardeşim yatırılmaz mı be? Ne? Yapayım? Niyazi, hmm. sen hakikaten tutturdun mu? Neyi? Altılı ganyanı. Tabii tutturdu. Ve yatırmadın. Evet. Bezd doğrusu. Bunu başka yerde söyleme. Vallahi döverler seni. <laughs> ben böyle oynarım işte, tamam mı? Niyazi. Arkadaşlar, sabahleyin yüzümü yıkamamıştım da... <laughs> ...Bizim hatun gelip beni yıkadı. Sağ olsun, beni çok düşünür. Temiz olmamı ister. Çekilikle yüz yıkanır mı be? Tabii yıkanır. Nasıl yıkanır? İşte böyle. Puh. <laughs> Bak yüzün tertemiz oldu. <laughs> evet, ücretler beyler. Ya şu benim kaseti koysana, ilham gelmiyor. Tamam abi,